Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün bakalım oyuna neler gelmiş. Öncelikle şu saçma şeyden bir kurtulsak çok güzel olacak ama bu saçma şey bizden kurtulmuyor abi. Ben şuraya pamuk ekmiştim dün bunları istiyor diye birçok şey ekmiştim arkadaşlar. Onlara bir bakacağız. Pamuğu bir alacağız. Yeniliklere bakalım, yeni neler gelmiş onları göstereyim. 2 kat Farm Pass etkinliğimiz varmış arkadaşlar. Farm Pass'ı ben çoktan bitirmiştim ama sizler hala bitirmediyseniz şu anda 2 kat hemen bitirebilirsiniz. Ağlar ve balıkçılık bölgesinde %30 şey var arkadaşlar, hızlandırma var. Bütün her şeyi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz abi. Çarkımıza bakalım. Çarktan bir şey çevirelim, belki güzel bir şey gelir. Bugün ücretsiz bir ödül var arkadaşlar. Ücretsiz ödül de mükemmel bence. Bütün hesaplarda alacağım ben. Umarım siz de bütün hesaplarda alırsınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen hızlı bir şekilde ödülümüzü. Ödül altın arkadaşlar. Bedavadan altın gelmiş. Beleşi severiz biliyorsunuz. Bana 42.000 gelmiş arkadaşlar. Bu ana hesabıma geldi. Tabii ki sizlere farklı farklı ödüller gelecektir. Sizlere belki daha düşük altınlar gelecektir. Bir bakayım ben, bir kontrol edeyim. Yani bana bu kadar geldi. Bir düşük hesaplarıma ne kadar gelmiş bir bakalım. Yani belki sizlere de aynısını verdiler. Ne yaptılar bilmiyorum ama random bir tane hesaba bakacağım arkadaşlar. Bence herkes aynı vermiyorlar. Altın fiyatlarındaki değişiklik nedeniyle. Evet, mesela bir tane hesabımda 2700 altın var arkadaşlar. Bu seviyesi düşük bir hesaplardan biri. Yani ben hepsini gene alacağım ama herkese gördüğünüz gibi 40.000 vermiyor. Ben 42.000 mi aldım? Öyle bir şey sanırım. Aynen. Bana 42.000 geldi arkadaşlar. Sizin seviyenize göre altınlar düşecektir, artacaktır. Artık benden yüksekseniz artacaktır. Seviye olarak düşükseniz de altınlar düşecektir arkadaşlar. Yani ne kadar çok seviye o kadar çok altın diyebilirim. Şimdi şu ablamız soya istiyormuş bizden. Ablamıza bir soya verelim. O ablamız çalışsın. Ablamız maşallah soyaları tükettikçe tüketiyor. Al abla, abla, al, al, al. Hepsi senin olsun abla. Başka bir şey istemiyorsun değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar pamuk. Aa, bir dakika. Dükkana bakmışken dükkana bakalım. Dükkana bir şeyler gelmiş galiba. Tam burası 149'du. Buraların yeni bir şey gelmiş. Şu gelmiş arkadaşlar. Sıcak çikolata standı gelmiş. 79 elmasa satılıyormuş. Onu alabilirsiniz. Buradaki yeniliklere daha önce göstermiştim sanırım. Bir o gelmiş. Bir de arabalar falan filan bunlar var. Başka da şu an iki ödül yazıyor bunda. Niye iki ödül yazıyor? Bunda iki ödül birden yazıyor arkadaşlar aşağıda. He, aynı anda şey de veriyor, tamam. Okey, onlar da bir ödül, bir ödül. Burada teklifler gelmiş, 1000 tane şey veriyor. Burada vesaire vesaire. Şimdi şu pamuk görevini bir halledelim arkadaşlar. Pamukları şöyle bir alalım. Ben buraya ayar çekmiştim. Düşük şeyleri sorduğu için düşükleri eklemiştim. Mesela bunu bile eklemiş olabilirim, şeker kamışını. Bakın şeker kamışını da ekledim. Bu çünkü yüksek şeyleri sormuyor. Ben üzümdür odur bunları eklemiştim. Hiçbirini sormadı bana. Ben de en düşükler neyse onları ekmiştim arkadaşlar. Havucu bile ekmiş olabilirim. Evet, gördüğünüz gibi havucu da ekmişiz. Onu da şuradan alalım.
Hızlı bir şekilde şöyle havuçlara belki köpek de gelebilir buraya. Aa, geldi. 2 tane de köpek geldi arkadaşlar. Hemen şunu gönderdik. 8 ekmek diyor. Ben ekmek yerine buraya şey atmıştım. Ekmekleri sonra atarız. Şöyle atalım arkadaşlar. Ekmekler gitsin abi. Keçi sütü. Keçilerimiz süt toplamaya hazır. Hepsi toplamaya hazır mı? Tamam, hepsi toplamaya hazırmış arkadaşlar. Hop buradan alıyoruz. Şöyle keçilerimizi de alayını toplayalım. Zaten 8 tanesi toplamaya hazır diyor. Hop bunları aldık. Hop burası bitti. Ama tabii ki diğerlerini de alacağım arkadaşlar. Çünkü hepsini aynı anda tekrardan beslememiz gerekiyor ki tekrardan hepsi aynı anda olsun. Tabii almadan da durabilirler. Onu siz öyle yapabilirsiniz ama ben hepsini aynı anda tekrardan üresinler diye yaptık. Şimdi ahududu çalışsı. Ahududuları ekmiştik. Tamam, ahududularımızı hemen alalım. Şöyle hop şurayı komple alırsak bitiyor herhalde. Aynen şöyle aldık, bitti. Burada bir hediye çeki var. Kırmızı hediye çeki diyor. Bunu yapmak için mavi istiyor bizden. Mavi biraz sıkıntılıydı. Tamam. Mavi yapacağız arkadaşlar. Sonra bunu yapacağız. Ben bunları üretmiyorum. Gerçekten ancak görev gelirse üretmeye başladık. Bir de oha bir dakika, mavi de üretmemiz gerekiyor. Bundan da üretmemiz gerekiyormuş. Tamam. Baksanıza 3 tane birden gelmiş. Zaten bunu üretecektim. Sonra bunu üreteceğim. Bununla beraber bunu üreteceğiz <laughs> falan filan derken mor elbise üretmemiş miyim? Ah be, mor elbise üretseydim güzel olurdu. 2 tane mor elbise istiyor. 8 tane de ekmek istiyor arkadaşlar. Basit. Her şey basit olduğu gibi. Bu da bu şimdilik basit olan bir şey. Tamam, bunu da hallettik abi. Burada yükseltmeler yapabileceğiz mi? Yükseltme yapamayacağım. Bantım yok çünkü. Burada bir yükseltme yapabiliriz. Çivi bir 60 70 yani 20 tane çivi bulursam yükseltme yaparız. Bunu bir halledelim. Bu arada arkadaşlar onu halletmeden önce şöyle göstereyim. Dün canlı yayında 100 level olduk bu hesabımızda. Yani bir ayda 67 level'dan arkadaşlar 100 level'a çıktık. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yükseldik. O yüzden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu hesabımızda da görevlermiş. Onlara bir görevler varmış. Onlara bir bakalım. Pastırmalar var ama bu ablamız bizden pastırma topluyor mu? Topluyorsa onu iptal etmemiz gerekiyor. Şunları bir alalım. Ablam pastırma topluyor olabilir. Toplamıyor. Sadece süt topluyormuş. Tamamdır. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buradan yine keçi peyniri istiyormuş. Keçi peyniri, sütüm yok. Keçi peyniri sütü. Sütü bulurum. Sorun değil. Hatta buradan bile gelir süt. Keçi peyniri sütü zaten her yerde satılıyor arkadaşlar. Bende var. Benim hesaplardan birinde var bayağı da. Buradan bulabilirsek dedim. Bulamadık. Neyse, halledeceğim onu. Civit otu istemiş. Civit otu ekmiş miyim? Civit otu ekmemişim. Buna mesela yükseklere ekmişiz. Buna bir civit otu ekmemiz gerekiyor. Hemen şuraya bir ekelim arkadaşlar. Bir tane civit otu. <laughs> Allah'tan civitçim var yani. Civitçiden civitlerimizi alalım. Hatta buradan da elmasımızı alalım. Ah be, elmas gelse güzel olurdu ama olsun. Şuradan civit otlarımızı ekelim arkadaşlar. Bu 1,5 saatte falan, hatta 2 saatte oluyormuş. Kardan adam.
Kardan adamı ne istiyor? Ekmek istiyormuş. Ekmek yaptırmış olabilir bu hesapta. Pizza yaptırmışız. Tamam, ekmekleri yapsın abi. Mavi şeyden istiyormuş. Bunun için tamam, bunu direkt atabiliyoruz. Onu attık. Kardan istemiyor, ekmek istiyor. Pastırma. Pastırmalar ne zaman oluyormuş? 17 dakika. Tamam, 17 dakika sonra pastırmalarımız hazır abi. Tom 36 dakika sonra geliyormuş. Tamamdır. Şimdi bundan da bir çark çevirelim. Bu arada yeni hesaba başlayacağız. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar bu videomuzda. Yeni hesabı da şimdi göstereceğim sizlere. Yeni hesaba biraz ürün eklemesi yaptım. Bu hesaptan aktarma yaptık. Onu da hemen göstereceğim. Şuradan hayvanlarımızdan bir ödüllerimizi alalım. Neler veriyormuş bakalım. Bir tane harita geldi. Buradan neler geldi? Bant geldi. İşaret kazığı geldi. Bu hayvanlar vermeyecek mi bize? Bunları yeni almıştık gerçi ama yeni bir şey, gene bir şeyler verdi arkadaşlar. Bu arada hayvanları tamamladık. Sadece hayvanlardan arkadaşlar havuç verenleri aldım ben bu hesaba. Diğer hesapta karışık bir şekilde almıştık ama böyle bu tarz kastığımız hesaplara böyle bir şeyler yapabiliriz. Yani sadece böyle havuç verenleri ayarlayabiliriz. Şimdi ne yapacaktım ben? Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Öbür hesabı göstereceğim size. Başlayacağımız hesabı göstereceğim. Başlayacağımız hesap bu. Bugün ben tüm ürünlerden 10-10 aktardım bu hesabıma. Yani şöyle göstereyim. Birçoğundan 10'lu 10'lu aktardık arkadaşlar. Aktarılmayanlar var. Olmayanlar vardı elimde. Çoğunu da aktaramadık ama yani olanları aktardık. Mesela şunlardan onar onar yapmamız gerekiyor. Kuşkonmaz kış vesaire. Meyve suları şunlardan. İşte şu, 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 şu falan filan. Bunları onlu onlu yapmamız gerekiyor ki aktaralım. Bazı şeyler olabilir. Şu vardı diye hatırlıyorum. Şunlar yok. Bunları falan biliyorsunuz. Aynı sistem. Yani gördüğünüz gibi bunları da ayarlamamız gerekiyor. Bu şu anda 61 seviye. Ben bunu arkadaşlar 62 seviye yapacağım. Yani 62 seviye olarak başlayacağız bu hesaptan. Şimdilik ben seviyesini atlatayım. En azından canlı yayınlarda direkt 62 olarak görelim ki hızlı hızlı gönderelim. Bakın her şeyden 10-10 oldu mu bütün her şeyi hızlı bir şekilde gönderebiliyoruz. Bunun XP'leri var mı yok mu bilmiyorum ama kontrol edeceğim. Bütün ürünleri bunda 10'lu yapmaya çalışıyorum. Hatta 6 tane birden gitti gördüğünüz gibi. 6 tane gitmesi de biraz sıkıntı ama olsun. Şundan 2K'lık görev geldi. Bir 2K'lık daha geldi. Aslında bunları 2K göndersek güzel olurdu ama olsun. Bakın bunlar eksik. Istakoz şiş bu yaptırıyoruz. Bunlar havuçlu turta. Mesela sushiler. Şundan var, yün pantolon var. Ahududu reçelim yok. Şu şu. Zaten en sıkıntılı şeyler şunlar arkadaşlar. Çilek buluruz. Çilek gidelim alalım. Seviye atladık mı atlamadık mı ona bakmamız lazım. Hadi 62 yol kardeşim. 76 78. Aynen. Bir iki tane görev gönderdim oluyoruz. Hatta şuraya bir şeyler gönderebilsek olacağız arkadaşlar.
Şunu verelim, bunu verelim, bunu verelim. Başka? Şunları da verelim, vardır diye düşünüyorum. Şu an yokmuş ama az kaldı. Az kaldı. Kaç? 77, 78, 1000 XP. Bir tane görev yok mu? Bir görev yok mu kanka? Bir görev, bir görev, bir görev. Şu pantolon. Pantolon yaparsak pantolon buradan bir yerden bulabilir miyim? Yani şey de var aslında, hesabımda var ama. Bir tane şuradan bulsak be. Beni uğraştırma sen kanka. <laughs> Şunu bir çevirelim arkadaşlar. Buradan yumurta geldi. XP 1000 XP alacağız sadece. İnekleri toparlayalım. Toparlayabildiğimiz şeyleri toparlayalım. Belki bunlarla yaparız arkadaşlar. Ağaçları maaşları ne var ne yok toparlamak istiyorum ki sadece XP gelsin. Bunlarla 1000 XP olmayacak gibi herhalde. Yani 1000 XP kaç kaldı kanka? 77.500. 500 XP lazım. 500 XP. 590 600. Sizden gelir mi? Gelmez. Aha geldi. Vallahi geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu hesabımızda da 62 seviyede başlayacağız. Bunun da seviyesini atlatmış olayım dedim. Çünkü 62 seviyede bakın sincap falan geldi. Bunları eklerim ben şimdi. Mayonez lazım olacak. Et salatı lazım olacak. Şundan arkadaşlar karamelli latte lazım olacak. Sincapları falan filan açmış olduk. 62 seviyede güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu hesapta sıfırdan başlamış gibi. İyi ki seviyesini atlattım ben. Diğer türlü arkadaşlar biraz şey olurdu. 60 mı 61 mi falan filan derken 62 seviyede başlamış olacağız. Görevlerini şimdi hepsini sileceğim. Buna 10-10 ne var ne yok aktaracağım tekrardan. Bir şeyler yapacağız anlayacağınız. Şimdi sincap evini alalım. Sincap evi nerede? Şunları alalım arkadaşlar. Sincapları da alacağız. Şöyle bir sıra alalım. Sincaplar burada eğlenmeye baksın arkadaşlar. Bir sıra şöyle yeter. Sincap evimiz nerede? Şurada mıydı? Sincaplar burada. Sincap evi. O 445 bin mi? Oha. Çok paraymış bu ya. Neyse. <laughs> Neyse çok paraymış ama olsun, alacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane de sincap alacağız. Tamam, bunlar çalışmaya başlasın. Tülü dostlar şeyi geldi. Buradan kaç elmas verdi? Bir elmas. Bu hesapta da elmas yapacağız. Madenimiz açık değil mi? Tamam. Maden açık arkadaşlar. Bunda elmas yapacağız ama buradan bir şeyler almamız lazım bizim. Güçlendirme kartlarına ihtiyacımız var. Güçlendirme kartı bu hesapta çok fazla yok diye biliyorum. Şöyle bakalım. Ücretsiz tom var. XP'miz var. Bu akşam açacağımız %15 XP var arkadaşlar. Onu açarız. Tomunu açarız. Şurada 5 saatlik tom var. Tom açarız belki. Belki de şunu açarız arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakacağız. Akşamleyin yayında bunu halletmemiz lazım. Şunlardan da birer tane varmış. Bu hesaba da bunları toparlarız zaten. Öbür hesaba da aynı şekildeydi. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Sonra hepsinden toparlamaya başladık. Şuradan bir bakalım, 30 tane geldi. Şunu bir açalım. Sürpriz sipariş veremiyor muyuz kanka? Niye veremiyoruz? Zaten beklemede bir siparişim vardı. Aa, şu saçma şeyi bir alalım o zaman ya.
O saçma şeyi almak istemiyordum ama arkadaşlar <laughs> siparişi gönderemiyormuşuz. Yani illa onu almamız gerektiğini söylüyor oyun bize. Peki. Şunları açalım, siparişimizi alalım arkadaşlar. Postacı sipariş vermiyormuş. Gelsin bakalım. Elmas gelirse çok güzel olacak. Elmas bekliyorum bu hesabı. Umarım elmas gelir. Şurada çileklerimizi alalım. Çileğimiz... Çilek yoktu ama neyse, orası doluymuş abi. Bu hesaptan da her şeyi halledeceğiz. Şunlar bende fazlasıyla var. O yüzden şunu alsak iyi olurdu ama neyse. <laughs> Onu da alamadık ama olsun. Postacı geldim bıraktı mı? Bırakmış arkadaşlar. Ne gelmiş? Saçma sapan bir şey gelmiş. Keşke daha güzel bir şey gelseydin ya. Ben o arabayı kullanmayacağım şeyi. Şunu kullanmayacağım arkadaşlar. Ona gerek yok. Bunu burada bunu yapmaya gerek yok. Şimdi bunlara gerek yok. Ne veriyor bu? Şunlardan beşik beşik bir şeyler veriyor ama bence yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu daha sonra yaparız anlayacağınız. Evet, bu hesapta bu şekilde. Bunun şu bölgesini açmamız gerekiyor. Ya 3 tane yeterli mi? Yeterli ama biraz daha yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Şurayı biraz destekleyeceğiz, açacağız. Bir de bunun alanını açmamız lazım. Bize yani alan biraz açık bununla açık şey ama yani bunda güzel ilerlemişiz ama biraz daha açmamız gerekiyor gibi. Yani şu çizgiye kadar şu sırayı komple açmamız gerekiyor. Buna da bayağı bir şey lazım. Buna da bir şeyler yapacağız anlayacağınız. Bir şeyler yapacağız. Ağıl ambarını göstereyim. Bunun ağılı 800. Ben biraz bunu yükseltmeye çalışmıştım. Çok fazla yükseltemedim ama 800. Ambarı da arkadaşlar 600. Yani bize yeterli mi? Değil ama şöyle bakacağız ki şundan yok, şundan yok. 2 tane alacağız. Bundan yok, bundan yok. 2 tane alacağız. Şimdilik 800 fena değil. Yani 800 fena değil. Şimdi ürünler bu şekilde. Bunların bazılarını azaltırız, bazılarını fazlalaştırırız ama şöyle aşağılardaki 7, 5, 4, 3 olanları, 1 olanları çoğaltmamız gerekiyor arkadaşlar. Onları bir halletmemiz gerekiyor. Ona da bir şekilde bir çare bulacağız. Ben şöyle göstereyim en azından. Elinde bu tarz ürünler olan. Şundan var, şundan var. Onu biliyorum. Mayonez yok. Şunlar yok işte. Sarımsaklı yok. Şun pizzalar yok. Bunlar yok. Yani lazım olan şeyler bunlar. Kurabiye ben ana hesapta yaptırıyordum galiba. Havuçlu mavuçlu şunlar yok işte. Susamlı dondurma, süslü pasta. Bu pastalar. Şunlar. Domates domates. Özellikle şundan çok soracak diye düşünüyorum. Kuşkonmaz kış şeyinden bundan. Bayağı bir soracak arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız yani bunlara. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz etkinlikleri bugün paylaşacağım ama şöyle bir şey yapacağız. Etkinlikleri artık videonun içine alacağız arkadaşlar. Yani videonun içinde paylaşacağım. Short videosu olarak devamlı aynı etkinlik sistemini paylaştığımda bu sefer YouTube tarafından biraz sıkıntı çekebiliriz. Çünkü YouTube aynı videoları gördüğünde kanalımızı önermeyecektir. O yüzden kanalımız önerilsin diye Bu etkinlik takvimini videoların içine ekleyeceğim. O yüzden bu video biraz o yüzden gecikecek arkadaşlar. Yani bu video biter bitmez normalde etkinlik takvimi geldiğinde short videosu olarak atıyordum ya. Short videosu olarak değil arkadaşlar. Artık bu videoların içine ek olarak ekleyeceğim. Bunun da buradan videosunda söyleyeyim ki en azından short videosu bekleyen arkadaşlara da bu videodan bir bildirim olsun diyelim arkadaşlar. Şu anda daha takvim paylaşılmadı. Takvim paylaşır paylaşmaz videonun içine ekleyeceğim ve bu videoyu size öyle göndereceğim. Normalde bu videoyu direkt size gönderiyordum. Daha sonra takvim geldiğinde paylaşıyordum ama takvim gelir gelmez video ekleyip paylaşacağız arkadaşlar. Onun da bilgisini şimdilik verelim. Bu hesapta yapacaklarımız bu kadar. Bu hesaba dediğim gibi ürünler yapacağız. Halledeceğiz onu da bir şekilde. Şimdi buraya bakalım. Şunlar olmuştur diye düşünüyorum. Şuradaki bir şey olmuştur. Onu bir alalım. Aynen şu mavi olmuş arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Bunu bir toparlayalım. Sonra diğerini yanlışlıkla almayalım. Şimdi şu da birazdan gelecek gibi. 5 dakikası var. Şunu yapmamız gerekiyor. O yüzden hemen şöyle kırmızıyı yaptırmaya verelim. Bu da yapılsın. Başka bir şeyimiz var mı? 2 tane elbise, 8 tane ekmek diyor. Evet, şuradan zaten bunları yaptırıyoruz. 8 tane ekmeği de alacağız. Şimdi burada ben dondurma da yaptırıyordum. Bu dondurmalar diğer hesap için lazım olacak şunlar. Şundan da yaptırmamız gerekiyor. Biraz da bundan atalım arkadaşlar. Öbürkü bittikten sonra. Şimdi bir de şunlar gerekiyor. Aslında o hesaba bunlar lazım olacak. Bir de arkadaşlar şu kuşkonmaz kış falan lazım olacak. Yumurtamız şu an için yumurta burada gözükmüyor. Yumurta buluruz, sorun değil. Ama 10 ulan 2 tane yumurtayı almışsınız mı? <laughs> Almamışlar, iyi. Havuç falan da alalım. Havuç da lazım olacak. Şu ekmeği alsaydık güzel olurdu. O ekmek de lazım olacak arkadaşlar. Ben şu anda üretim olarak yüksek seviyeler değil de düşük seviye hesaba göre üretim yapıyorum. Onu da öyle söyleyelim arkadaşlar. Şunlardan da lazım olur. Şundan bir tane atalım. Özellikle dediğim gibi şunlar lazım olacak. Bunlardan üretiyoruz. Şunlar, şunlar, şunlar. Bunlar bayağı bir lazımlık olacak. Bunların seviyeleri yüksek. Bunları üretmeyeceğiz. Dondurmaları üreteceğiz. Bunlar onda şu an için lazım değil. Belki ıstakoz çorbası var mı buralarda? Istakozlu makarna şu an o seviyeye yetiyor mu? Yetmiyor galiba. Bilmiyorum ama şunlardan gene biz yaptıralım. Şunu diğer hesap için yaptırmıştım. Hala da yapılıyor. Öbür hesap için şu mu vardı acaba seviyesine göre? Bilmiyorum arkadaşlar. Onları kontrol edeceğiz. Çorbalardan yaptıracağız. Şu özellikle şu çorbalardan. Şundan yaptırabiliyormuşuz mesela. Balkabağı çorbası ulan iki tane balkabağım yok mu ya? Etkinlik bitmedi mi? Şu balkabakları çıksın artık. Vallahi arkadaşlar balkabağı bulamıyoruz ya. Her yerde balkabağı varken şu an balkabağı yok piyasada. Ya bu kadar değişik bir sistem var yani. İlla balkabağı mı üreteceğiz kardeşim? Neyse şuna bakalım. Burada arkadaşlar şunlardan genelde isteyecek bizden. Bunlardan isteyecek. Şöyle şundan yaptırabiliyor muyuz? Aa, yaptıralım abi. Ekmeğimiz varken yaptırdık. Şundan atalım. Bunlardan da yaptıralım. Şundan isteyebilir. Yani bunları bu yaptıralım. Başka ne ister? Bunlardan istemez. Bundan istemeyecek.
Senden istemeyecek. Senden şunu istiyor. Bundan zaten 20 tane varmış. Yaptıramıyorum şu an için. Buradan şu şapkalardan seviyesine göre isteyecektir ama şu an için tam seviyesini bilmiyorum. Buradan arkadaşlar şunu isteyecek. Bundan yaptıralım. Bunlardan akşama kadar olsun. Donut onda da açılmadı diye düşünüyorum. Bunlar zaten yapılıyor. Reçellerden özellikle ahududu reçelimiz varmış. Tamam. Başka reçeller. Elma reçeli falan filan. Şunlar onda açık değil. Şu elma reçelinden isteyecektir eminim. Bunları yapmamız gerekiyor. Ahududu da atalım. Reçeller de o şekilde olacak. Meyve suları özellikle hepsinden isteyecek neredeyse. Domates suyundan çok isteyecek gibi. Şimdi domates suyu yok. Vişne ve havuç suyundan atalım. Onlar lazım olacak. Başka burada ne ister? Şundan isteyecek arkadaşlar ve bu mayonezlerden isteyecek. O yüzden şundan atabildiğim kadar atacağım. Bundan isteyeceğine eminim. %100 yani. Bir 10 tane var ama bitecek o. Mumlardan şu mumdan isteyecek arkadaşlar. Diğerlerinde şu açık. Şundan isteyecek büyük ihtimal. Onu da bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Bal mumu o yüzden yaptıralım. Bal mumunun kendisini de isteyecek. Burada şu sıcak çikolatanı isteyebiliriz. Şunlar açık. Şu açıktı galiba. Başka şundan evet şu arkadaşlar ya. Karamelli latte matte. Şundan yaptıralım. Bu afgarogatta matte için lazım olacak. Sushi'ler lazım olacak. Sushi'lerimizi şu an yaptıramıyoruz maalesef. Hiçbir sushi yaptıramıyoruz. Çiçeklerden şundan belki lazım olabilir. Şu çiçekten şundan yaptırırken yaptıralım. Bu da arada lazım oluyor. Burada şundan lazım olacak. Bunları yaptıramıyorum. Yani ben yaptırabildiklerimi yaptırıyorum arkadaşlar. Vallahi bir şekilde işte. Burada gördüğünüz gibi peynirler yapılmış. Krema yaptıralım bu hesabımıza. Diğerlerinden peynir falan yaptırıyoruz da buna kremaları yaptıralım. Hop, yapılsın abi. Hayvanlı köpekler gitti bak. Köpekler bana bir krema bir şey verin oradan. Harita verdi. <laughs> Harita verdi köpek. Çok iyi abi. Bunun tomu bitmişti. Tom almıştık. Tamam. Şuradan şunları da alalım. Gel bakayım. Aa, kurabiye verdi gene. Oo, bende 3 tane oldu o kurabiye. Aa, elmas verdi. Neler oluyor? Neler oluyor? Elmas kurabiyeden 3 tane oldu ya. Ablacığım sen hala soya mı istiyorsun? La ben sana soyanın hepsini aldım. Bu ablamız hala soya istiyor. Abla sen soyalar sömürüyor musun? Ne yapıyorsun ya? Alalım. Alalım. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Yeter ki soya iste yani. <laughs> Adam soyaları az önce aldım arkadaşlar. Ben buradaki hepsi bütün soyaları aldım. Ablamız tekrar soya istiyor. Al sana soya abla. Al sana soya. Al, ayıp ediyorsun. Al al al. Şimdi bizden havuç da ister. Şey de istersin sen, mısır. Şundan alalım arkadaşlar. Şunu, ah be. Kaçırdık. Şuradan bir şeyler alabilirsek alalım. En azından stok yapalım. Neyse yapamıyoruz, olsun. Ablamıza bir soya daha verelim. Soyaları yesinler. Daha sonra bu hesapları kasacağız. O yüzden bu hesaplara da önemli arkadaşlar seviye yükselmesi. Şuradan soyamızı alalım. Ablamız bize ürünler yapsın abi.
Al abla, soya senin olsun. Al. Başka bir şey istiyor musun? Ne yaptın bize? 26'dan ondan atmışsın. Tamam, başka bir şey var mı? Greg sağ olasın ya. Kimse almamıştı onu. Tamam, bunlardan yaptırıyorsunuz. Okey okey. Ya benim depom şunlardan dolayı full arkadaşlar. Yani bulamıyorum ürün. Ürün bulabilsem atlatacaktık ama şunun seviyesini atlatacaktık. Buna bakmadım açıkçası. Hemen şunu tamamlayalım arkadaşlar. Önce soyadan bir tane alalım. Soyada bir tane varmış. Buradan civite girelim arkadaşlar. Civitten de 20 tane alalım ve seviyemizi atlatalım. En azından bir depomuz rahatlasın abi. Bakın seviye yükseltme geldi. Hop şöyle 78 78'e tamamladık. 3050'ye çıkmış oldu arkadaşlar. Toplamda 3050 mi oluyor bilmiyorum ama seviye yükseltme şeyi de vardı ya. Bir şekilde bunun da seviyesini yükselttik. Şunlar lazım bana. Bant özellikle. Hadi kalası bir şekilde 10 tane tamamlarız ama bantı tamamlamam zor arkadaşlar. Bant desteğinde bulunanları da bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar derbi her şeyi şimdi sizlere anlatacağım. Şu anda bilgi geldi arkadaşlar. Pazartesi günü şanslı çark etkinliği genişletme malzemeleri verecek. Salı günü arkadaşlar kamyon etkinliği geliyor. 2 kat XP geliyor. Yani salı günü kamyon etkinliğimiz olacak. Çarşamba günü gene kamyon etkinliği olacak. Kuponlar diyor. Bu şu kuponlar var ya arkadaşlar, sanırım şunlardan verecek bizlere. Perşembe günü çiftlik ziyaretçilere 2 kat altın diyor. Yani bu ziyaretçiler 2 kat altın verecek perşembe günü. Cuma günü balıkçılık etkinliği var. Istakoz yem üretiminde %30 daha hızlı olacak arkadaşlar. Farm Pass puanı yani şunun gibi olacak gene şu etkinlik arkadaşlar. Aynı şekilde gelecek Cuma günü. Cumartesi günü kasaba ziyaretçili etkinliği olacak. Ambar ve silo malzemeleri diyor. Yani buradaki malzemelerden arkadaşlar şunların malzemelerini alacağız. Cumartesi günü kasaba ziyaretçilerinden. Pazar günü de hayvan yem etkinliği gelecekmiş. 3 kat hayvan diyor. Yani şunları arkadaşlar hızlı bir şekilde üretebileceğiz. Bunları tekrar tekrar dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde anlattım. Derbide arkadaşlar güç tavşanı derbisi diyor. Güç tavşanı derbisi tam olarak nedir bilmiyorum ama güçlü tavşan derbisi olarak geçiyor arkadaşlar. İngilizcesine bir bakalım. İngilizcesi de Power Bunny diyor. Power tavşan diyor. Power diyor arkadaşlar. Güç tavşanı derbisi artık. Güç tavşanı derbisi nasıl oluyor bilmiyorum ama derbi de o şekilde olacakmış. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.